Marmara Adalarımızda bayram tatilinde doluluğu yaşıyoruz. Avşa adamız, Marmara adamız, Ekinlik adamız bayram dolayısıyla tamamıyla turistler ve ev sahipleriyle dolu durumda. Şu anda doluluk oranında yüzde yüze yaklaştık. Çok şükür adalarımızda herhangi bir sıkıntı yok. Belediye olarak çöpte, suda gerekli olan yoğunluğu kaldıracak ekipleri kurduk. yirmi dört saat esasına göre çalışıyoruz. Şu ana kadar hiçbir aksaklığımız yok. İnşallah bundan sonra, bundan sonraki süreçte de olmaz. Gördüğünüz gibi Avşa adamızın tamamıyla plajları dolu. Kışlık nüfusu altı bin olan Avşa adamızda şu anda yüz elli, yüz yetmiş, belki de iki yüz bin kişi barındırıyor. iki yüz bin kişinin tatil yapma imkanını sağlıyoruz. Havanın iki günden beri öğleye kadar yağmurlu olmasına rağmen plajlarımız dolup taşıyor. Marmara Adamızda ve Ekinlik Adamızda da çok şükür herhangi bir sıkıntımız yok. Doluluk oranı üst seviyede. Ee, biz bütün vatandaşlarımızın bayramını iyi geçirebilmesi için elimizden gelen bütün imkanları seferber ediyoruz. İnşallah tatillerini güzel geçirip bayramdan sonraki turistleri de adalarımıza bekliyoruz. Adalarımızdaki belediye imkanları tamamen e, vatandaşımızın lehine seferber etmiş durumdayız. Hepinize hayırlı günler, hayırlı bayramlar diliyorum.